Diyale'nin merkezi olan Bakuba'da onlarca aile mağdur oldu. İddialarına göre dört yıl önce resmi yollarla satın aldıkları ve üzerinde evlerini inşa ettikleri arsaların zorla ellerinden alınmak istendiğini belirterek valilik ve ilgili yetkililere acil müdahale çağrısında bulundu. Ev sahipleri satın alma işlemlerinin noter vekaletleri, satış sözleşmeleri ve hatta mahkeme kararlarıyla belgeli olduğunu belirtirken, geçtiğimiz günlerde bölgeye gelen bazı nüfuzlu kişilere ait olduğu öne sürülen bir grup, beraberinde resmi evraklar ve iş makineleriyle birlikte evleri yıkmakla tehdit etti. Türkmeneli Televizyonu'na konuşan vatandaşlar bazı nüfuzlu kişilerin arsalarını zorla almak istediğini söyledi.
احنا اول ما اشترينا جينا المكتب هنا على الشارع العام. مكتب
Biz ilk aldığımızda ana cadde üzerindeki tapu ve tarım ofisine geldik.
مكتب يابا عمي شو تبيعون؟ قالوا احنا نبيع ال مية ب خمسة وثلاثين خمسة وثلاثين مليون.
Dediler ki şimdi size vekaletname ve satış sözleşmesi yapalım.
يابا شنو تحويل؟ قالوا هسه نسوي لكم مكاتبه وكالة وبعد ثلاث اشهر نحول لكم اسهم.
üç ay sonra da hisseleri üzerinize geçiririz. Biz de parayı ödedik ve aldık.
احنا دفعنا الفلوس واشترينا وسوينا وكالة ومكاتبه.
Vekaletname ve sözleşme yaptılar. dört yıl geçti.
بعد صار اربع سنين من اشتريت اني، اربع سنين اجانا اليوم البارحة هذا قال هاي القاع مالتي وانا افنش بيوت.
Dün bu adam geldi ve dedi ki bu arsa benimdir. Evlerinizi yıkacağım. Dedik niye? Biz satın aldık. Elimizde tapu var. Bütün evraklarımız tamam.
يا ليش عمي احنا مشترين وعندنا عندنا سند وعندنا قرارنا كاملة.
O da hiçbir şey fark etmez. Bu evleri yıkmam lazım.
قال ما بهيك المجال لازم نفنشكم، لكم اثنين وسبعين ساعة اذا ما.
Size yetmiş iki saat süre veriyorum dedi.
Ev sahipleri aralarındaki mülkiyet tartışmalarından dolayı mağdur edilmek istemediklerini belirterek hem yerel yönetime hem de yargı organlarına çağrıda bulundu.
احنا ماخذين شغله اصولية، موجود سند.
Biz işi usulüne uygun yaptık. Arsalar belediyede ve tapuda kayıtlıdır. Elimizde onlarla yapılan resmi sözleşmeler var. Ayrıca yargı kararımız da mevcut. Yani her şey yasal ve doğru bir şekilde yapılmış. Şimdi aralarında bir problem çıkmış. Biz istiyoruz ki aralarındaki bu problemi çözsünler. Karar sahiplerine dava açalım. Gelsinler vatandaşlarla yüz yüze görüşsünler ve aralarındaki meseleyi görsünler. Bizim bununla bir alakamız yok. Biz paramızı verdik. Herkes elli ile altmış milyon dinara kadar para ödedi. Ama bize nüfuzlu gruplar ve kepçelerle geldiler. Bir sürü evi yıktılar.
فهسه طلعت انه الناس متنفذه تقول هاي القطعة الاراضي مالتي.
Şimdi ortaya çıktı ki nüfuzlu kişiler bu arsanın kendilerine ait olduğunu söylüyorlar ve mahkemeden bütün bu evlerin yıkılması yönünde yazı getirmişler. Demek oluyor ki bütün bu evler yıkım tehlikesi altında. Oysa buraları satın alan insanlar emekleriyle almış, haklıdırlar. Hepsi ekmeğinin peşinde olan insanlar. Başka yerlerden ev almaya güçleri yok. Çünkü tapulu araziler milyonlarca değerine çıkmış durumda. Bu yüzden sizin saygın kanalınız aracılığıyla sesimizi yetkililere ulaştırmanızı istiyoruz.